Bismillahirrahmanirrahim.
Veylül likulli hümezetin lümeze.
Veylül likulli hümezetin lümeze.
Ellezî cema'a mâlen ve addede.
Ellezî cema'a mâlen ve addede.
Yahsebu enne mâlehu ahlede.
Yahsebu
Şimdi oldu. Kellâ leyunbezenne fil hutame.
Kellâ leyunbezenne fil hutame.
Ve mâ edrake mel hutame.
Ve mâ edrake mel hutame.
Nârullâhil muqade.
Nârullâhil muqade.
Elletî tattali'u alel ef'ide.
Elletî tattali'u alel ef'ide.
İnneha عليهم مؤصدة.
إنها عليهم مؤصدة.
في عمد ممددة.
في عمد ممددة.
Bir daha tekrarlıyoruz. Fi amedin mümeddede.
في عمد ممددة.
İbrahim Karadikmen söyle oğlum. Oku.
في عمد ممددة.
Bilal sen oku oğlum.
في عمد ممددة.
Fatih sen oku.
في عمد ممددة.
Fi ame a. Sen söyle Raşit.
في عمد
Amedin mümeddede.
في عمد ممددة. في عمد ممددة.
Hem burada ne yapıyoruz? Perdelerimize, makamımıza hem Kur'an-ı Kerim'in güzel okunmasını. Kur'an-ı Kerim güzel zaten. Kur'an-ı Kerim kendisi bizim seslerimizi. Kur'an'ın her harfinde bir musiki var. Değil mi? Yok mu? Şimdi ha ile ha aynı mı? Değil mi? Ta ile ta aynı mı? E bunların ses çeşitleri zaten musiki meydanı kendinde var, özelliğinde var Kur'an-ı Kerim'in güzel okunması. Bak, veylillükül okumuyorum bak. Vav'ın iki dudağımı ileri uzatarak dudaklarımın ucundan çıkıyor vav. Veylül likulli hümezetil lümeze. Şimdi burada Cenab-ı Mevlamız vay onların haline. Kime söyler bu söyler? Vay şu insanın haline, yazıklar olsun demez miyiz çocuklar? He? Kahrolsun ya böyle insan ben. Hiç ondan ben bunu beklemiyorum denmez. Der mi denir mi? Denir.
Burada ne oluyor? Cenab-ı Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de vay yazıklar olsun onların haline. Onların yaşantıları yani dine uymuyor. Söyledikleri gibi değil, yaşadıkları gibi değil bu din. Nedir? Şimdi bakınız, yasaklama var burada. Hümezetil lümeze. İnsanlar kıyabında insanları eleştirir, araştırır. Aleyhinde bir nevi ne yapar? Kötülük düşünür, kötülük hazırlar, kötülük planları hazırlar. İnsanlar, Allah böyle olanları işte sevmiyor. Olmayanları seviyor. O insanlar aleyhinde, kişinin aleyhinde plan hazırlamak, kişinin aleyhinde bulunmak, kişiyi yermek, kişinin kusurunu araştırmak, bunlar bizim dinimizde yasak çocuklar. Şu dinin güzelliğine bakınız. Allah Celle Celaluhu Rabbimiz La yuhibbullahul cehra bis-su'i minel kavl illa men zulüm. Zulüm görmedikçe, işkence görmedikçe, işkence yasak dinimizde biliyorsunuz. İnsanların gizliliklerini açıklamayın. Allah sevmez böyle şeyler. Biz araştırırız böyle ne varsa. İnsanı hani söylemiştik ya, sadaka sandıkları, sadaka taşları, sadaka verirken de gizli. Açık da verilir, gizli de verilir. İslam dininde sadaka, yani yardım, insanı rencide etmemek. İnsanı insandır çünkü. İnsan Allah'ın sanatıdır. Şu gördüğünüz bütün alem içerisindeki sanatlar, evler, füzeler, arabalar, her şey, gördüğümüz her alet, teknoloji kimin eseri? İnsan. Bu insanı Allah zengin yaratmasaydı, o aklı vermeseydi, işte o akıl sahibi insanı Allah mükerrem yarattım diyor, mükemmel yarattım, eksiksiz yarattım, ahseni takvim yarattım. E biz bu insan yaratıldığına göre uymayan şeylerden Allah men ediyor insanları. Ne diyor? Çekiştirme arkasından, dedikodu, bunlar yasak. Bir de hümezetil lümeze. Bir de ne yapar? O gözüyle, kaşıyla insanları alay eder. Yapılıyor mu, yapılmıyor mu? Doğru söyleyin şimdi. Yani bakınız, arkasından dedikodu yapmak, onu tah ya tahkir etmek, hakir görmek, onun ayıbını çıkarmak, onun aleyhinde konuşmak, Aleyhinde haberin var mı senin benim senin aleyhinde konuşmuyor? Yok. Eğer sende o şey varsa dedikodu olur. Yoksa sana iftira etmiş olurum. Allah kullarına kötü şeyleri yasaklamış çocuklar. Yapmayın bunları diyor Cenab-ı Mevlamız. Yapmayın ey kulları. Yüzüne karşı kaşıyla, gözüyle, mimikleriyle, şu yüz çehresiyle dahi insanları alay etmeyin. Bizim dinimizde çocuklar, bakın ehli kitaba da Cenab-ı Hak, ehli kitapla dahi konuşurken, iman etmemiş kişiler de daha konuş. Ehli kitapla diyor ki konuşurken de onlarla güzel konuşun. İman etmemiş adam, gavur, ondan dahi güzel konuşun diyor Cenab-ı Hak. Belki imana gelir. Bizim dinimiz kibar dini, güven dini, teslimiyet dini. Biz kaba davranırsak bu dine zarar vermiş oluruz. Öyle değil mi şimdi? Bakınız bir taraftan Cenab-ı Mevlamız arkasından konuşmak yasak, yüzüne karşı alay etmek yasak. Böyle bir nesil yetişmiş, değil mi? Yetişmemiş mi? İnşallah. E siz de yetişiyorsunuz. Memleketimizde de yetişiyor ama günün olaylarına bakıyorum ben. Çanakkale'ye bakıyorsunuz. Her zaman söylediğimiz gibi Tıp Fakültesi, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nden yüz otuz tane çocuk. Sizin kadara bile değil ha, on beş on altı yaşlarında bıyıkları da terlememiş çocuklar. Şimdi bunlar Galatasaray Lisesi, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül Bey'in mezun olduğu lise, Çanakkale, Kurtuluş Savaşları'nda bu çocuklarımız oralara gitmiş. Niye gitmiş? Dini korumak, vatanı korumak, milleti korumak, namusu korumak zorla gitmemişler. Öyle bir nesil gitmiş o memleketi korumak için, vatanı muhafaza etmek için. Düşmanla savaşmış. Ama bugün bakıyorum ki ben birbirimize savaşıyoruz ya. Ne hale geldik? Ya Rabbim ya Resulallah, bize acı ya Rabbim. Şu neslimize iman ver Allah'ım. Yakışmıyor çocuklar. Gençliğimize kavga, gürültü, kendi memleketimize, vatanımız bir, dinimiz bir, peygamberimiz bir, Allah'ımız bir. Yani değil mi? Devletimiz bir. E birlik birlik içerisinde bu insanlar niye birbirleriyle bu kadar yani acımasızca birbirimizi kovalıyoruz, birbirimizi öldürüyoruz ya? O günkü nesle bakıyorum. O günkü nesle bak, bıyıklar terlememiş çocuklar on beş on altı yaşlarında ya. İnsan utanıyor ya. Bu vatanı kurtarmak için, namusumuzu korumak için sıraya girmişler, hep şehit olmuşlar çocuklar bunlar. Şehit olmuşlar. O sene son sınıftaki, son sınıftaki çocuklar o okullar mezun verememiş.
Sizin gibi delikanlı. Sizin gibi delikanlı, onlar sizden daha küçük. Sen kaç yaşındasın? on sekiz, on beş yaşında, on altı yaşında. O günkü nesil, o günkü insanlar yekpare böyle tek vücut şu memleketi korumak için, vatanı almak için, dini, diyaneti, namusumuzu, memleketimizi muhafaza etmek için koşmuşlar, silah altına girmişler ya. Şehit olmuşlar. Allah aşkına onlardan utanalım mı ya? Yani ben size hani burada niye? Bu din eğitimi yapıyoruz biz. Hiç olmazsa biz olsun, insanlara örnek olabilecek, onlara rehber olabilecek, onlara güzel ışık tutabilecek bir nesil olması lazım. Kur'an nesli, Kur'an'ı okuyan, Kur'an'ı anlayan nesil. Kavga, kavga nesli olmaması lazım. Bizim dinimizde kavga yok. Ama bugün kavgayı bırak ya, öldürüyoruz ya. Şu Osmanlı'yı düşünüyorum, ecdadımızı. Dünyayı idare etmişler, nasıl idare etmişler onu bilmiyorum. Allah'ım araştırmamız lazım. Nasıl idare etmişler ya? Nasıl? Dünyayı idare etmişler. Allah'ım ıslah eyle. İman, yani müminlere yardım eyle. Ya Rabbi hasetlikten, fesatlıktan bizi kurtar. İman etmeyenlere de iman nasip et diye dua ediyor çocuklar. Ha şimdi ne diyor?